Merhaba sevgili Feygocular, Mother 3'ün yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. 10. bölümdeyiz. Zaman hızlı geçiyor ya. Ne çabuk 10. bölümüne geldik ben de bilmiyorum. Bu bölümde halen daha Rock'la oynamaya devam ediyoruz. Osohe Kalesi'nden babamız Wes'in istediği şeyi çaldık ve şimdi onu eve geri götüreceğiz. Görev başarıyla tamamlandı yani. Şimdiki buradan eve gitmeden önce şurada mezarcı dayı vardı. Onunla konuşalım. Oo, sen yaşlı adam Wes'in oğluydun. Adın ne? Adın neydi hatırlamıyorum. Eğer yola çıkacaksan köprüyü geçmek daha hızlı ve daha güvenli olur. Yani yer altından geçmekten iyidir. Köprüden geç diyor yani bize. O zaman sana bu köprü anahtarını veriyorum. Evet, köprü anahtarını aldık arkadaşlar. Artık yer altından geçmemize gerek yok kaleye girmek için. Aa, anahtar için endişelenme. Sadece al onu. Yeraltı geçidi benimle olduğu müddetçe bu benim için yeterli olacaktır. Evet, adam kafayı yemiş. Şimdi evimize geri dönüyoruz arkadaşlar. Babamızla konuşmamız lazım. Köprüyü açıyoruz. Stüdyo yıkılıyor, deprem oluyor. Evet, köprüyü açtık. Buradan evimize doğru gidebiliriz. Ha, zombiler falan yok herhalde artık. Allah, uzun bir maceraydı. Kale, koskoca kalede neler atlattık yani. Evet, yanlış yerlere sapmadan evimize geri dönelim. Babamızla konuşalım. İstediği eşyayı verelim. Hırsız olmak bunu gerektirir çünkü. Baba, ben geldim. Selam baba. Oo, düşündüğümden daha hızlı geldin. Tamam hadi aldığın şeye bakalım. Bu parıltı, bu yüzey, bu narin, bu engin, bu parlak kalite. Bu efsanevi tükürük, bu efsanevi tükürük kabı. Osohe'de nesilden nesile geçen eşya. Onu bulmuşsun. Ve benim yargım doğruymuş. Rock, sen kesinlikle düşündüğümden daha salaksın. Seni geri zekalı, aptal, beyinsiz.
Bir de sen kendini hırsız, hırsız diye çağırıyorsun, öyle değil mi? Daha ne çalacağını bile bilmiyorsun. Daha başka bir şey var mı seni gerizekalı? Daha herhangi başka salak eşya getirdin mi bana? Etrafta salak salak dolaşıp kendini eğlendiriyor musun? Beni kandırmaya mı çalışıyorsun seni pislik? Seni aptal gerizekalı. Şuna biraz daha dikkatli bakayım. Bu benim aradığım şey değil. Ama olabilir mi? Rock. Bu kolye. Bu kolyenin sahibi Osohe Kalesi'nin prensesi olabilir. Rock. Rock. Senin ilk görevin kesinlikle başarısızlıktı. Ama artık sana salak diyecek zamanım bile yok. Bu sefer seninle geliyorum. Osohe Kalesi'ne bir kez daha gideceğiz. Ve şu tükürük kabının olduğu odaya gidelim. Evet, babamız Wes partiye katıldı. Ağzımıza da bildiğin tükürdü yani. Bayağı sövdü bize, sinirlendi adam. Yanlış eşyayı almışız. Biz nereden bilelim abi, parlak eşya gördük aldık. Ama kolye önemli bir şeymiş. Prensesin kolyesiymiş. Ve prensesi gördük sanırım. Osohe Kalesi'nin prensesini gördük. Şimdi babamızla birlikte tekrardan Osohe Kalesi'ne gideceğiz. <clears throat> Ama ondan önce arkadaşlar Thunderbomb'larımızı buradan alalım. Valla 4-5 tane Thunderbomb alalım. Çünkü maceramıza yardımı dokunuyor. Nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Müzik çok güzelmiş bu arada ya. Ne oluyor lan? Ha? Bu garip ses de ne böyle? Bunlar ne oğlum? Tanklar falan. Bizim o gerizekalı uzaylılar. Domuz maskeliler.
Ya yine sorun yaratacaklar ya. Abi bunlar neden her yerden çıkıyor ya? Evet, Thunder Bomb almaya devam edin arkadaşlar. Yöntemini söylemiştim. Dört yolun ağzına geliyorsunuz, sonra evinize geri dönüyorsunuz. Son bir kez daha Thunder Bomb alacağım arkadaşlar. Yaklaşık 4-5 tane aldım. Benim için yeterli olacaktır. Yani umarım yeteri kadar almışımdır. Yani ne kadar alacağımı bilmiyorum tam olarak. Son Thunder Bomb'umuzu da alalım. Evet, bir tane daha Thunder Bomb aldık. Şimdi şehre gideceğiz. <clears throat> Şehre gidelim. Bakalım babamızın savaşta ne gibi güçleri var. Onu da çok merak ediyorum. Şurada bir pazar olacak. Thomas'ın pazarına giriyoruz. Belki işe yarar bir eşya buluruz. Neler var? Hey, selamlar Rak ve selam yaşlı amca Wes. Sizi bu öğlen vakti görmek çok nadirdir. Bir şey mi almak istiyorsunuz? Bu init çayı. Hayır, almayacağım. Başka ne satıyorsun? Bu running bomb diyor. Hayır. Şurada ne var? Flare Charm denilen bir eşya var arkadaşlar. Eğer onu giyersen seni koruyacak diyor. Bunu alıyoruz. Para vermeden mi alıyoruz? Neyse, bunu takalım. Defansımızı biraz daha arttırıyor Flare Charm. Buradan gidebiliriz. Evet, şimdi kaleye girme zamanı geldi. Kaleye doğru yürüyeceğiz ve kaleye gireceğiz. Ve babamızı eşyayı bulduğumuz yere götüreceğiz arkadaşlar. Bak bak, tankların izlerine bak ya. Mezarcı ne oldu ya? Sanırım biraz yaralandım. Şu domuz görünümlü elemanlar kaleye girdiler. Eğer içeri girersen lütfen dikkatli ol. İçeri gireceğiz yani, yapacak bir şey yok. Tankları falan var elemanların. İçeri giriyoruz. Aha, şerefsizler. Adamlar Frankenstein anasını satayım ya. Al işte. Clayman. Kil adam.
Yine Emrespur bana taktik vermiş. Bu taktiği bir okuyayım. Sonraki bölümde karşılaşacağım boss herhangi bir zayıflığa sahip değil. Ama bu seni korkutmasın. Her zamanki gibi uyutabilirsin. Uyurken atağını düşürmeni öneririm. Rakın üzerine yıkılarak yüksek hasar verebilir. Fakat canın sıfıra inmeden can basabilirsen güvendesin. Köye gidip eve geri gelerek bir sürü Thunderbomb alabilirsin. Ağlatabilirsin ama bu boss'ta Smoke Bomb vurma ihtimali daha düşük. Yukarıdakileri uygularsam muhtemelen çok stratejiye gerek kalmayacaktır. Boss'un adı Clayman ve 879 canı var ama korkma çünkü takımına gelecek yeni üye çok faydalı olabiliyor. Tamam. Şimdi vallahi şey deneyeceğim. Smoke Bomb deneyeceğim. İşe yaradı. Ağlamaya başladı. Oha, 41 vurmak ne? Bu arada babamız bizi azarladı. Thunderbomb kullanmanın zamanı geldi o zaman. Al bakalım. 45 ne ya? Oha, Wes 108 vurdu. Gizli hırsız sanatı tekniği yaptı. Yuh, 55 vurmak ne? Eyvah, hiç şeyim de yok. Potum yok, potum. Thunderbomb. 46. Wes bir şey yap, öleceğiz. Misledi. Uyutmam lazım benim bunu. Hipnopendulum kullanıyorum. Uyuyor. Thunderbomb falan atacağız yani, yapacak bir şey yok. 46. Wes bir şey yap. Uyandı. Tekrardan uyut, tekrardan uyut. Ya ölmeyelim daha, bölümün başında ölmeyelim ya. Uyu lütfen, uyu. Ha. Oha, Wes de Thunderbomb fırlattı. Halen daha uyuyor. Fazla Thunderbomb'um kalmadı. Son bir tane kaldı. Wes vurdu. Yumruk attı, işe yaramadı. Hipnopendulum yapıyorum. Lütfen uyu, lütfen uyu. Süper. Gizli hırsız sanatı tekniği. Lütfen öldürme. Aa! Vur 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 vur. Vur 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 vur. Aa, yenildik, yemin ediyorum yenildik ya. Lanet olsun abi. Thunderbomb fırlattı Wes babamız. Hipnopendulum. Bunu uyutmadan bu adam olmayacak. Wes vuruyor. Halen daha uyuyor. O Thunderbomb'um yok bu sefer.
Çorabımızı fırlattı adam. Yumruk işe yaramadı. Hipnopendulum yapıyorum. Uyuttuk tekrardan. Of, 120 vuruyor adam ya. Süper. Babamız harika. Yine ıskaladı. Tekrardan uyutmayı deneyeceğim. Şu savaşı bitireyim. Thunderbomb almaya gideceğim yani. Babamız hem atarlı hem harika bir adam ya. Iskaladı, süper. Iskalamaya devam et sen gerizekalı. Yine uyuttuk. Adam bizim çorabımızı fırlatıyor. Lan kaçmaya çalıştım yanlışlıkla. Uyandı, çorap fırlattı babamız. Clayman yumruk attı, işe yaramadı. Tekrardan uyutuyorum. Hadi abi başarabiliriz. Ya baba çorap fırlatmasana oç. 41. Babamız vuruyor 45. Of. Hipnopendulum. Umarım işe yarar. Tamam. Yine babamız çorap fırlatıyor. 50 vurduk. 64 vurduk. Gizli hırsız tekniği 108. Ayağa kalkmaya çalışıyor, çabuk vur. Baba bitir ya. Uyut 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 uyut. Uyu artık lütfen. Çok canı kalmadığını hissediyorum. Yendik. Clayman'in işini bitirdik arkadaşlar. Bayağı zorlandım. Ve kazandık savaşı. 200 XP puanı kazandık. Rock 14 level oldu. Bütün statları arttı. Ne oldu domuz maskeliler? Canlanmaz o bir daha yavrum, canlanmaz. Şerefsiz adiler. Oha, tekme atıyorlar. Evet, Clayman böylece yalan oldu. Ben Thunderbomb almaya gideceğim yani, yapacak bir şey yok. Evet, şimdi daha fazla Thunderbomb aldım arkadaşlar. Ve ilk olarak oyunu sevleyebileceğimiz noktaya gidiyorum. Ve buradan aşağı ineceğim. Burada kendimizi iyileştirebiliyoruz. Babamızla birlikte sıcak suda durmak gayet normal bir şey yani, siz de yapabilirsiniz. Evet. Herkes canlandı. Buradan yukarı çıkıyoruz.
Oyunumuzu save'liyoruz arkadaşlar. Ve bundan sonra yapmamız gereken şey o tükürük bilmem nesini bulduğumuz yere gitmek olacak. Oraya doğru yardırmamız lazım. Bakalım doğru hatırlayabiliyor muyum? Ya hay ağzına tükürdümün çocuğu. Domuz maskeliler. Bize korkunç şeyler söylediler. Dojladık. Ateş etti. 51 vurdum. Tekme attı bize. Arkadaki yine kötü şeyler söyledi. Atağımızı düşürdü. Ves vurdu babamız. Evet, öndekinin işini bitirdik. Öbür domuz maskeli bize ateş etti. Tekrardan vuruyorum. Sinirlendi. Atağı arttı. Ateş etti tekrardan. Babamız neden çorap fırlatıyor ya? Uyu bakalım sen be. Neyin sinirine giriyorsun ki sen ya? Thunderbomb. Evet, domuz maskelinin işi bitti. Kazandık. 122 XP puanı hediyenin içinden domuz, işte domuz kızartması tarzında bir şey. Bunu yiyebiliyor muyuz? Oo, 50 can. Yiyelim bakalım. Şuradan gidiyorduk galiba. Buradan yukarı çıkıyorduk. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Hay saldırma be. Koşamıyorum ki anasını satayım. Arkamızdan geldi. Bize ateş ediyor. Al bakalım. Tekme attı. Bize normal vurduk. Babamız Thunder Bomb attı. 83 canı gitti. Tekme attı tekrardan ve domuz maskelinin işini bitirdik arkadaşlar. Hediye vermedi bu. Bu kapıdan giriyorduk galiba. Hay tüküreyim size. Kaç tane geliyorsunuz abi? Thunder Bomb atacağım. Sıkıntı çünkü bunlar. Al. Ateş ediyorlar. Korkunç şeyler söyledi. Atağımız düştü mü? Düştü. Baba bir şeyler yap. Baba bir şeyler yap. Baba bir şeyler yap. Güzel combo. Ölmeyelim lan. Öndeki de vurursa öleceğiz. Mis mis mis. Şunu da işini bitirdik mi? Tamamdır. İkisinin de işini bitirdik. Ve kazandık. Tamam, domuz bilmem nelerini aldık. Buradan yavaşça böyle sakince ilerleyelim. Ama ilk olarak şu itemi yiyelim ya.
Canımızı arttırabildiğim kadar arttırdım. Yukarı çıkıyoruz. Şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada oyunu tekrardan save'liyorum. Abi çok zormuş. Bütün canım gitti şimdi. En başa dönmek de istemiyorum. Can item'ı nereden alabilirim? Biliyorsanız lütfen söyleyin arkadaşlar. İlerlemeye devam ediyorum şu. Ay atına tüküreyim ya. Bir bitmediniz abi, bir bitmediniz ya. Combo. Baba bir şey yap. Baba bir şey yap, öleceğiz. Birbirinize vursanız alan. Evet, bir tanesinin işini bitirdik. Anında öldük. Oyun zorlaştı galiba ya. Ya bir gelmeyin abi, bir gelmeyin ya. Neyse canımız tam. Birbirlerine vuruyorlar. Bana vurmayın oğlum. Güzel. Baba çorap fırlatma ne olur, baba çorap fırlatma ya. Öndekinin işini bitirdik. Arkadaki var bir de. Yendik de canımız da bitti yani. 136 XP puanı, 15 level oldum arkadaşlar. Şuradan ilerliyorum. Aa! Ya hay ya. Varil adam. Uyu sen bakalım. Şu en son boss'la savaştığımız yere gidersek Mozart'la oradan şey bulabiliriz. Ya yatak vardı, yatıp dinlenebiliriz. 32 XP puanı, Not Breed bulduk. Şu kapıdan giriyoruz. Oh be, şurada yatıp dinleneceğim şimdi. Evet, burada dinleniyoruz arkadaşlar. Uyandık. Artık buraya girebiliriz. Şeyi burada bulmuştuk. Parlak olan vazoyu burada bulmuştuk. Tükürme kabını. Babamızı buraya getirdik güvenli bir şekilde. Bakalım ne olacak. Babamız diyor ki gerçek hazine daha da ileride. O zaman buyur baba, aç yani kapıyı. Hazine ilerideyse ben denedim kapıyla konuşmayı önceki bölümde olmadı. Görünüşe göre kapıyı bizden önce birisi açmış.
Ve bu bayağı yakın zamanda olmuş. İnanıyorum ki prenses bu gizli kapıyı açma özelliğine sahip. Rock. Bu utanç verici bir şey. Lütfen arkanı dön. Soyunacağım mı baba, ne yapacaksın yani? <laughs> Sakın, sakın bakma evladım. <laughs> Ben popomu sallamıyorum ya da öyle bir şey yapmıyorum. <laughs> Süper ya. <laughs> Bütün karizması gitti yalnız şu an. <laughs> Adam da iyi dans ediyor he. <laughs> Ve kapıyı açtı. Dans etmek gerekiyormuş. İnanıyorum ki ben sana bu dansı sen küçükken öğretmiştim sana. Güzel bir cümle olmadı. Ve ben sana milyon kez eğer zorda kalırsan bu dansı etmeni söylemiştim. Prenses büyük ihtimalle buradan gitmiştir. Ve şu domuz elemanlar da kalenin içinde halen daha. O yüzden dikkatli olmalıyız evlat. Seni aptal. Babamız da bizi amma çok aşağılıyor ya. Evet. What the fuck? Vay, manzara güzelmiş buradan. Oyunu gerçekten güzel yapmışlar. Ben bu oyunu çok sevdim ya. Çöp kutusu. Oyunu sevleyelim bir kez daha. Lütfen dikkatli olun. Bir sonraki kurbağaya selamlarımı iletin. Bu ne lan? Sen... Aa, prenses. Kız diyor ki. Wes! Wes! Sen misin senin yaşlı psikopat? Oo prenses! Demek sensin. Bu bana eski anılarımı hatırlattı. Bazı zamanlar ben seni hiç hatırlayamıyordum. Ama hayır hayır hayır. Kelimelerimi karıştırdım, pardon. Seni asla unutmadım. Hayır hayır, bekle bekle. Rock, seni aptal. Adam gibi hareket etsene be. Her neyse.
Sanırım benim ayağım şu gerizekalı tuzağa takıldı. Ve burada ölmeyi kesinlikle düşünmüyorum. O yüzden ayağımı kesmeyi planlıyordum. Evet, testere. Hayatım. Hayır, o espriyi yapmayacağım. Testere. Ohoho, her zamankinden daha fazla pervasızsın. Ama ayağını kesmene gerek yok prenses. Ben ve hırsız sanatlarım sayesinde...
Ben ve hırsız sanatlarım sayesinde hiçbir tuzak hakkında endişelenmen gerekmez. Hayır hayır, bekle bekle. Sadece bana bırak. Sen bir parça kek diyene kadar ben bu tuzağı halletmiş olacağım.
Vay be, prensesi kurtardık.
Prenses, seni gerçekten iyi gördüğüme sevindim.
Hey, bu benim kolyem. Onu çaldın mı? Lanet olsun, bir an bile dikkatimi başka bir yere veremiyorum. Bu senin oğlun mu yaşlı adam? <laughs> Onun nefesi kokuyor. <laughs> Bu bölüm gerçekten eğlenceliymiş ya. Onun nefesi biraz kokuyor. Senin adın Rak, öyle değil mi? Benim adım da... Evet. Bu bölümü burada bitiriyorum. Bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Gerçekten eğlenceli bir bölümdü. Babamızla tekrardan kaleye geldik ve gizemli kişinin aslında Osaye'nin prensesi olduğunu öğrendik. Domuz maskeliler de geri kalmadılar. Onlar da kaleye girdiler. Bu bölümü neden burada bitiriyorum? Çünkü prensesin ismini siz koyun. Ben koymayacağım. Şu an aklıma bir şey gelmedi. Size bırakıyorum. En çok beğeni alan yoruma veya en çok beğeni almaz ya en çok beğeni alan yorumu prenses konuşamadım. En çok beğeni alan yorumu prensesin adı yapacağım. Veya bütün yorumlar işte eşit bir şekilde giderse aralarından en beğendiğimi seçeceğim ve prensesin ismi yapacağım. Bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bölümde oldukça eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bölümü sevdiyseniz bir like atabilirsiniz ve kanalımıza destek olmak için Patreon hesabımıza bağış yapabilirsiniz. Mother 3'ün 11. bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili Feygocular.